Gerçekten çok güzel bir yağış var burada. Şarkan'la bıraktım. Aslanım benim oğlum, aslanım. Hadi karın keyfini çıkarın hadi. Her yer bembeyaz arkadaşlar. Gel. Nisan. Mart ayında doğmuş ama Nisan diyorlar. Aslan oğlum aslan. Çomo. Yine kışı getirdin. Yine kar yağdı gel. Benim oğlum gel. Nerede kardeşin nerede gel. Kerata. Kerata. Bakın gerçekten çok olağanüstü bir görüntü var. Kayısı ağacını görüyorsunuz. Şarkan en yukarı kısımda. Onunla yemeğini getirdim. Geldim şöyle. Aslanlarla bir kar gezintisi yapacağız. Şarkan da burada. Oğlum benim oğlum. Seni de bırakayım. Dur. <clears throat> Şimdi aslan oğlum. Ne oluyor? Sakin ol. Arkadaşlar bizim yaşlı bozu. Onunla pek iyi anlaşamıyor. Şimdiden kar 20 santimi geçti arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir yağış var burada. Şarkan'la bıraktım. Aslanım benim oğlum aslanım. Hadi karın keyfini çıkarın hadi. Bozo da geçen komşunun köpekleriyle arkadaşlar bir boğuşma yaşamış. Ayağından bir yara almış. Şu an ayağından biraz aksıyor. Şarkan bayağı açıldı. İşte hani Gel. Gel benim oğlum. Şerkan bayağı gitti. Aşağıda komşunun köpekleri var. Baba ve oğullar arkadaşlar. Burada şu sağ ayağının tarafından kavga sonucu aldığı darbe. Bizim gidip Şerkan'ı tutmamız lazım. Şark çark çark. İşte benim aslanlarım Gölge ile oğlu Kurdo. Gölge. Aslan. Aslan. Kurdo. <laughs> Neredesiniz siz? Arkadaşlar bunlar bazen avlanmaya falan da gidiyorlar. Ekip hepsi burada. Çok olağanüstü bir kar yağışı var şu an. Şimdi bakın Şerkan taramaya başladı. Bizimkiler de peşinden gidiyor. Gel Kurdo. Gölge sen gitme, sakın sen gitme. Aşağıda köpekler var. Umarım birbirine girmezler. Benim Şerkan'ı getirsem olay çıkarmaz arkadaşlar. Benim hemen gidip Şerkan'ı tutmam lazım. Gel. Gel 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 benim oğlum. <laughs> Ha gel gidiyorsun. Şşş. Burada, burada. Burada, şşş, burada, burada. Şşt, hayır. Şşt. Burada, şşt. Şşt. Gel buraya gel. Hadi olay istemiyorum, hadi gel.
İnanılmaz bir kar yağışı var. Ellerim de üşüdü. Şerkan'ı bırakmamam lazım. Çünkü bırakırsam direkt aşağı mahallede kavga çıkacak. Gel gidiyoruz gel. Keşke hiç bırakmasaydım. Karşıda iki tane var arkadaşlar. Onlar amcamın. Gerçekten çok güzel bir görüntü oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tabii arkadaşlar, hani böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız sadece yapmanız gereken kanalımıza abone olmak, beğenmek ya da paylaşabilirsiniz. Ama vay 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 vay. Aslan Şerkan. Şerkan'ı bağlı tutmamızın sebebi sürekli diğer köpeklerle hani kavga içerisinde sürekli kavga ortalığı karıştırıyor. Kavga ediyor. Tabi bu köpeklerle kavgaya girdi mi diğer köpeklerin hani bunu koruması için girmek zorunda. Görüyorsunuz Bozo'nun ayağından yara almış. Ama fazla bir ağır yarası yok. Bir haftaya falan 10 güne iyileşir. Hadi. Arkadaşlar bu Kurdo. Kurdo bu yaz videolardan izlemişsinizdir. Ayıyla mücadelede güzel işler çıkardı. O da 2 yaşına girecek. Yazın 2 yaşına girecek Haziran'da. Gel. Bozo da arkadan geliyor. Hadi gidelim.
Koş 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 koş. Hadi devam et. Şimdi ağaçların altından geçtik. Hadi. Ekipte şu an kurşun yok sadece. Aslan çomu aslan. Hadi yürü yürü. Ne oldu? Evet görüyorsunuz. Çok güzel bir kar yağışı var. Dişi danalarımızı bıraktık çeşmeye. Gerçekten olağanüstü. Bugün Mart'ın arkadaşlar 11'i. Şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten hani bu yıl umarım böyle devam eder. Hem kuraklıktan kurtulmuş oluruz. Hem yazın köye yaylaya gidince su sıkıntımız olmaz. Otlak bol olur. Hadi. Hadi oloş. Bu erkek, diğerleri dişi. Hadi. Bir de tipi var. Kar da yağıyor bir taraftan. Çomu! Nereye gittiniz? Hele gel gel. Hele gel, sen ne yaptın gel. Gel oğlum gel. Aslan aslan aslan. Gel benim oğlum. Çomo ve kara kız. <laughs> Ne oldu?
Diğerleri de geldi. Kurdo. Haber. Haber. Ne haber? Baro. Baro baro. İşte. Ne haber? Aslan, aslan, aslan baro. Aslan. Aslan çomu. Hadi, hadi oğlum hadi. Hadi gidin içeri yeminizi yiyin hadi. Hadi oğlum. Ha. He. Hadi. Ha. Ha. <laughs> Gel. Ha. Herkesi. Hepsi zaten yerini biliyorlar. Arkadaşlar kapanışı da buzağlarımızla yapalım dedik. Diyeceğim. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kal de.